Herkese merhabalar. Bu videoda ArCon'da çizilmiş olan bir projeyi başka bir bilgisayara USB veya mail yoluyla transfer etmeyi ve sonrasında o bilgisayarda açmayı göstereceğim. Öncelikli olarak Intelligent ekranı kullanan kullanıcılarımız için dosya menüsüne bastığınızda gelen projeler listesinden hangi projeyi transfer etmek istiyorsanız üzerine bir kez tıklıyorsunuz. İhraç et butonuna bastıktan sonra burada ArCon proje dosyasını ön görünüm şurada görmüş olduğumuz görünüm. Bunu da isterseniz ihraç edebilirsiniz. İkisini seçtikten sonra ihraç et butonuna basıyorsunuz. Masa üstünde herhangi bir yere bunu ihraç edebilirsiniz. Save dedikten sonra bu artık bizim masa üstümüzde bu şekilde hazır. Bunu mail atabilirsiniz. Bir USB ile diğer bilgisayara taşıyabilirsiniz dosyayı. Proje açacak olan bilgisayarda tekrar dosya butonuna basıp buradan ithal et diyoruz. Ve ilgili projeyi seçiyoruz. Proje yeni bir isimle ithal et diyelim. ID'ler çakışmasın. Her projenin bir ID numarası vardır. Burada projeye yeni bir isim verebilirsiniz veya alttan tire 1 alttan tire işte X, yani hiç fark etmez. Küçük bir iş yapmanız yeterli. Tamam dediğiniz zaman proje bakın burada listelenecek. Diğer bilgisayara bu şekilde alabilirsiniz. Intelligent ekranı kullanmayan diğer kullanıcılarımız ise projeyi kaydet dediği zaman bilgisayarım C ArCon projeler klasörü içerisinde burada projelerini görürler. Bu projeyi RAR dosyası haline getirip transfer edebilirsiniz. Diğer bilgisayarda da masa üstüne aldığınız zaman dosyadan aç veya şablondan yeni diyerek o projelerinizi de diğer bilgisayarlara almış olursunuz.